Merhaba arkadaşlar, ben Yağız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bitkilerimiz için her türlü paraziti tedavi edebileceğimiz evde bir kür hazırlayacağız. Keyifli seyirler. Aslında bu videoda geçen videoda söz verdiğim bitkilerimiz için dönem dönem hazır bitki gübrelerinden çok daha iyi bir bitki gübreyi evdeki atık malzemelerle nasıl yapabiliriz bunu gösterecektim. Fakat bir hafta 10 gün kadar şehir dışındaydım ve eve geri döndüğüm zaman bitkilerimin bazılarını kırmızı örümcek sarmış olduğunu gördüm. Ben de bunlar için hazır kür hazırlayacakken o videoyu bir video ileri almaya karar verdim. Yani bu videoda bitkilerdeki parazitlerle ilgili bir kür hazırlayacağız. Kırmızı örümcekler aslında tespit etmesi açısından da müdahale etmesi açısından da bu hobideki böyle orta sınıf zorluklardan diyebilirim. Bu yüzden hobiye yeni başlayan, yani yeşil hobisine yeni başlayan arkadaşlarımız korkmasınlar bu videoyu izledikten sonra. Her parazit bunlar gibi değildir. Çok çabuk çoğalırlar. Çok çabuk bitkiye zarar verirler ve baş etmesi de bir o kadar zordur. Bu yüzden aslında kırmızı örümceğe karşı hazırlayacağımız kür her türlü parazite karşı etkili olacak. Hatta öyle ki birçok parazit için çok daha basit malzemelerle çok daha kolay kürler hazırlayabilirsiniz. Onları da zaten video içinde bahsedeceğim. Adım adım zaten hepsinden geçeceğiz. En zorlarından birisi de kırmızı örümcek olduğu için en çok malzemeyi de bunda kullanmamız gerekecek. Lafı da fazla uzatmadan artık videoya geçelim. Size hızlıca önce bir kırmızı örümcekleri göstereyim. Dediğim gibi en zorlarından birisi olduğu için teşhis etmesi de birazcık zor. Biraz tecrübe gerektiren bir parazit türü aslında. Ama gözünüz korkmasın, hepsi böyle değil söylediğim gibi. Şimdi bunun için öncelikle telefonuma mercek takmam gerekiyor. Çünkü çok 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 küçük parazitler. Gözle neredeyse görmek imkansız diyebilirim. Hızlıca kırmızı örümceklere bakalım. Daha sonra da zaten ilacımızı hazırlamaya başlayacağız.
Arkadaşlar bakın, yaprakların kenarlarında, ortalarında veya arkasında bakın bu şekilde yürüyorlar. Dediğim gibi çok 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 küçük canlılar. Örümcek oldukları için ağ da yapıyorlar. Bakın yaprakların kenarı, dikkat ederseniz hep ağ. Kendilerine yol yapmışlar.
Bakın birazcık daha böyle yoğun oldukları bölgelerde bu şekilde gözle görülür ağlar da yapabiliyorlar bitkinin üzerine. Zaten bunlar en kolay teşhis etme yöntemlerinden birisi. Bakın önce size sağlıklı bir yaprağı göstereyim. Bu da kırmızı örümcekler tarafından zarar verilmiş bir yaprak. Bu onları anlamanın, erken safhada anlamanın en kolay yolu bu. Yaprağa bakın, dikkatli bakarsanız sanki üzerine tarçın dökülmüş gibi böyle benek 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 benek. Bunun sebebi kırmızı örümcekler yaprağın öz suyuyla besleniyorlar. Aynı yaprak bitleri gibi. Fakat bir yandan da kırmızı örümceklerin dışkıları da asidiktir. Yani yaprağı yakar. Yani her iki türlü de bitkiye zarar veriyorlar. Bir süre sonra bakın geriden gelen yapraklar bu şekilde tamamen artık sararmış hale geliyor. Bakın arka taraftan, bitkinin arkasından gelen yapraklar komple sararmış. Ön tarafa doğru gittikçe yapraklar tekrar yeşeriyor. Bu da demek oluyor ki yavaş yavaş öne doğru ilerliyorlar. Fakat hiç problem değil, hiç sorun değil. Bu tarz durumlarla her zaman karşılaşabilirsiniz. Moral bozmak yok. Zaten bu hobinin bir parçası bu tarz şeyler.
Evet, ilk malzememiz mutfaktan geliyor. Acı biber. Ne kadar acı o kadar iyi. Ne kadar böyle zehri zıkkım olursa o kadar iyidir. Şimdi bu acı biberin içerisine su koyacağım. Normal içme suyu, musluk suyu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunu burada bırakıyorum. Yaklaşık olarak 1 saat 2 saat burada bekleyecek. İçerisindeki o acılığı iyice suya bırakacak. Daha sonra sigara lazım bize. Sigara 3 tane izmarit var burada. İçilmiş sigara. Bir tane de hiç içilmemiş var. Ben yaklaşık olarak 1,5-2 sene önce sigarayı bıraktığım için Allah'a şükür. Bunları böyle evdeki küllüklerden aldım. İçilmemiş sigarayı da ev ahalisinden buldum. İzmaritlerin arasına sigaranın içerisindeki tütünü boşaltıyorum. Biliyorsunuz ki sigaranın içerisinde birçok farklı kimyasal bulunuyor. Bunların da büyük çoğunluğu ölümcül. Boşuna sigara içmek öldürür demiyorlar yani. Şimdi onun içerisindeki o zehirli olan maddelerin tekrar suya karışmasını istiyorum ben. Şimdi bunun içerisine tekrar su koyuyorum. Gene aynı diğeri gibi. Bu da yaklaşık olarak 2-3 saat bekleyecek. Aynı biber gibi. Öncelikle bunlarla başladım çünkü bunlar bekleyecek. Daha sonra diğer malzemeleri de getireceğim. Ondan sonra artık hepsini bir araya toplayıp kendi solüsyonumuzu oluşturmaya başlayacağız. Evet, aradan 3 saat geçti. Şimdi öncelikle yaptığımız malzemeleri süzeceğiz. Üzerine birazcık böyle su dökeceğim ki iyice süzmek için. Bu arada arkadaşlar biberlerin acılık dereceleri Scoville değeriyle ölçülür. İçerisindeki kapsaisin miktarının fazlalığına göre Scoville değeri de yükselir. Scoville denilmiş çünkü adamın adını şu an hatırlayamayacağım. Fakat bu ölçeği bulan adamın soyadı Scoville. Kendi soyadını vermiş yani. Türkiye'deki en acı biber de yaklaşık olarak 50.000 Scoville civarında. Dünya çapındaki de yaklaşık olarak 1,5 milyon Scoville değerinde. Yani aslında dünya ile kıyaslayacak olursak Türkiye'de baldan tatlı biberler yiyoruz diyebiliriz. Kültürel bir şey. Bizde öyle çok çok acı biberler bulunmuyor. Bu kısmı da böyle çok fazla hızlandırmak yerine birazcık daha böyle ek bilgi vereyim istedim. Şimdi bu suyu bir şişeye alacağım. Mümkün olduğu kadar taşırmamaya çalışın. Etrafa bulaştırmamaya çalışın. Çünkü acı yakar. Şimdi sıra geldi sigaraya. Onu da şöyle dökelim.
Evet. Bunu da bunun içine tekrar karıştırıyorum. Tamam, yani şimdiye kadar ne yapmış olduk arkadaşlar? Acı biberle aslında sigaranın suyunu birbirine karıştırmış olduk. Şimdi bunun kapağını kapatıp kenara alacağım. Bununla şimdilik işimiz bitti. Şimdi bir diğer malzememiz sarımsak. Sarımsağı şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Direkt öncelikle birazcık keseceğim yuvarlak yuvarlak. Bu arada her zaman her videomda mümkün olduğu kadar detaylara girmeden sade şekliyle anlatmaya çalışırım. Fakat bu videoda öyle yapmıyorum dikkat ederseniz. Çünkü bu çok önemli bir konu. Yani bu hobideki, yeşil hobisindeki diyelim en önemli konulardan birisi hastalıklar. İlk öğrenilmesi gereken konulardan birisi de bence hastalıklar. O yüzden birazcık daha detay vermeye çalışıyorum. Yani bir şeyleri ezberletmek yerine mantığıyla birlikte anlatmaya çalışıyorum. Böylelikle hobiye yeni başlayacak olan arkadaşlarımız da mantığını kavrayabilecekler. Şimdi sarımsak kullanmamızın sebebi, sarımsak aslında gerçekten de doğal bir antibiyotiktir. Yani bunu üstün körü bir şekilde söylemiyorum. Gerçekten öyledir. İçerisinde allisin denen bir madde vardır ve bu doğal olarak antibakteriyel, mikrop öldürücü ve parazit öldürücüdür. Özellikle iç parazitlere karşı çok işe yarar. Yani çocuklarda da özellikle bağırsak parazitlerine sarımsak çok işe yarar. Doğal bir ilaç gibi düşünebilirsiniz aslında. Ayrıca da bağırsaktaki yararlı floraya hiçbir şekilde zarar vermez. Şimdi burada yapmak istediğim şey içerisindeki o allisin denen maddeyi dışarıya çıkarabilmek. Bunun için sarımsağı ezmem gerekiyor. Fakat ben bunu ne kadar ezersem ezeyim içerisinden yeteri kadar sıvıyı alamayacağım. Bu yüzden içerisine birazcık şöyle su bardağıyla su koyuyorum. Çok az. Bir miktar. Daha sonra bardağın tersiyle bu şekilde ezmeye başlıyorum bunu. İyice püre kıvamına gelene kadar bunu ezeceğim. Bakın içerisindeki suyu emdikçe bardaktan ufak ufak tekrar su ekliyorum ve ezmeye devam ediyorum. Sarımsak bitkisine doğada da birçok parazit hiç yaklaşmaz bile. Yani aslında biz onun kendi kendisini koruma yönteminden faydalanıyoruz diyebilirim şu anda.
Evet, iyice çay kaşığıyla ezdikten sonra, suyunu çıkarttıktan sonra artık ağır işimiz bitti. Şu ortalığı bir toparlayayım. Daha sonra hemen devam edeceğiz. Tamamdır, ortalığı birazcık toparladım. Sprey şişemi de aldım, geldim. Eğer sizin de benim gibi çok fazla bitkiniz varsa bu tarz bir spreyi tercih edebilirsiniz. Diğerlerinden çok daha rahat oluyor açıkçası. Çok uçuk fiyatlı olanları da var, uygun fiyatlı olanları da var. Benimki uygun fiyatlı olanlarından birisi. Bugüne kadar da hiçbir sıkıntısını görmedim açıkçası. Bu şekilde böyle şeffaf olanlardan seçerseniz içerisinde ne kadar sıvı kalmış onu da görebilirsiniz. Onu da zaten bilmeyenler için biraz sonra nasıl kullanıldığını gösteririm. Şimdi öncelikle şunun kapağını bir açalım. Yavaş yavaş artık malzemelerimizi karıştırmaya başlayacağız. Şimdi burada kullanacağım ana malzeme arkadaki Arap sabunu. Arap sabunu ne işe yarıyor? Arap sabunu şu işe yarıyor. Parazitlerde, özellikle bu tarz böcek olanlarda trake solunumu yaptıkları için Arap sabunu kuruduktan sonra tekrar böyle üzerlerinde bir film şeridi gibi kalıyor ve onların trake borularını kapatıyor. Yani aslında nefes almalarını engelliyor. Üzerine bir kapsül gibi kapatıyor diyelim ya da zar gibi sarıyor böceklerin etrafını. Böylelikle böcekler havasız kalıp ölüyorlar. Aslında mantığı bu. Ana malzeme olarak da zaten Arap sabununu kullanacağız. Diğerleri ona yardımcı ek malzemeler olacak. Şimdi Arap sabununu ben artık göz kararı koyacağım. Çünkü artık el alışkanlığı var. Benim şişem 2 litre. Siz yaklaşık olarak 2 litre şişeye şöyle bir yarım su bardağından birazcık daha fazla bir Arap sabunu koyabilirsiniz. Ben de aynen öyle yapacağım zaten. Tamam, elimi yıkayayım, hemen devam edeceğiz. Evet, şimdi sıradaki sarımsak suyu. Bunun tamamını koyacağım. Sarımsak suyu dediğim gibi içerisindeki alisin maddesinden dolayı kullanıyoruz. Fakat bunun kötü yanı, şimdi biraz sonra göreceksiniz. Diğer hazırladığım sıvının yarısını kullanacağım. Fakat sarımsağı sadece o günlük kullanacağım kadar hazırlıyorum. Daha sonra eğer ben tekrardan bir ilaç hazırlamak istersem bunu tekrar kullanabilirim. Ama sarımsağı tekrar kullanamam çünkü alisin hava ile temas ettiği zaman uçabilen bir madde. Bu yüzden etkisini yitiriyor, etkisini kaybediyor. Yani taze taze hemen o an hazırlamak gerekiyor. Ve hazırladıktan sonra da 1-2 saat içerisinde hızlıca hemen kullanıp bitirmek gerekiyor. Bu çok önemli. Bu böyle ince püf noktalarından birisi diyebilirim size. Şimdi sırada da acı biberimizi koymak var. Ve tabii içerisinde de birazcık sigara var. Onun da yaklaşık olarak Yarısını kullanacağım. Diğer yarısını da daha sonra kullanmak üzere kapağını kapatıp kenara alacağım. Dediğim gibi daha sonra hazırlayacağım zaman da yine içerisine Arap sabunu ve sarımsak suyunu tekrar ekleyeceğim. Şimdi videonun en başında hatırlarsanız kırmızı örümcekler için baş etmesi en zor olan türlerden birisi demiştim. Diğer parazitler için çok daha basit malzemelerle hazırlayabilirsiniz demiştim. Birazcık onlardan da bahsedeyim size. Öncelikle sadece Arap sabunu ve su yeşil yaprak bitleri için gayet yeterlidir. Başka hiçbir şey gerek yok. Karışıma ekleyeceğiniz acı biber o karışımı siyah yaprak bitleri için de etkili hale getirir. Ayrıca içerisine ekleyeceğiniz sarımsak onları unlu bitlere karşı da etkili hale getirir. Ayrıca içerisine ekleyeceğiniz sigara da bunun gibi böyle kurtulması zor olan kırmızı örümcekler için de etkili hale getirir. Yani aslında her parazit için bu kadar çok uğraşmanıza gerek yok. Zaten şu an saymış olduğum parazitlerde karşılaşma ihtimaliniz en yüksek olan parazitler. Bu şu anki yaptığım kür bütün parazitlerin hepsine karşı işe yarar. İster türünü belirleyip ona uygun bir kür hazırlayın. İster direkt bu şekilde hazırlayıp ne olursa olsun kullanın. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi bunun üzerine artık suyla dolduracağım ağzına kadar. Evet, hazırladığımız karışım yakıcı bir karışım olduğu için ciğerlerimizi ve gözlerimizi korumamız gerekiyor. Bu yüzden maske ve siperlik kullanacağım. Siz gözlük de kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. Aslında bugün hava bayağı rüzgarlı. Görebiliyorsunuz zaten. Bu havada hiçbir zaman için ilaç yapılmaz. Ne böyle hazırlanmış bir ilaç, ne kimyasal olarak bir ilaç yapılmaz. Çünkü sizin üzerinize gelebilir rüzgarla ve spreylerken de zorluk yaşarsınız. Fakat ben onlar böyleyken içim rahat etmez değil bir gün. Bir saat bile açıkçası vakit kaybetmek istemiyorum. Fakat siz bunu yaparken mümkün olduğu kadar rüzgar olmamasına dikkat edin. Şimdi öncelikle yapacağım şey kurumuş olan yapraklardan kurtulacağım. Zaten onlar bu bitkinin hiçbir işine yaramayacak. Üzerlerinde de boşu boşuna ilaç harcamamış olacağım. Bu kaybettiği yapraklar onun için hiç problem değil. Ben onu örümcekten kurtardıktan sonra o tekrar yeni baştan sürgün vermeye başlayacak zaten. Bakın bu da bu şekilde çalışıyor. Onu da size göstereyim. Üzerinde şöyle bir pompası var. Bunu bu şekilde pompalıyorsunuz. İçeriye hava veriyor ve deodorant gibi aslında içeride bir basınç oluşuyor ve şu düğmeye bastığınız zaman fışkırıyor. Bu kadar. Yani o diğerleri gibi böyle sürekli sürekli sıkmanız, pompalamanız gerekmiyor elinizle. Sadece bir düğmeye basmanız yeterli oluyor. Şimdi yaprakların hem önüne hem arkasına komple hazırlamış olduğum ilaçtan sıkacağım. Enfekte olan bitkilerimi, tespit ettiğim bitkilerimi detaylı olarak ilaçlayacağım. Fakat bütün bu alanı komple ilaçlayacağım.
Bu arada domatesler de ufak ufak olmaya başlamışlar artık. Evet, bitti ama beni de bitirdi. Olsun, bunlar tatlı yorgunluklar, bitkilerle ilgilenmek oldukça keyifli. Zaten bir şey dört dörtlük giderken değil, bu tarz zorluklarıyla da uğraşırken keyif alıyorsanız o sizin gerçekten hobinizdir. Bir sonraki videoda da bir önceki videoda söz verdiğimiz gübreyi hazırlarız. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir, sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, doğaya yakın kalın, hoşça kalın.